beş Kasım Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Kemal Anadol, Süleyman Genç'in ardından. Yine Kasım ve yine yaprak dökümü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi ülkemiz demokrasisine ve C H P'ye damga vuran kimlikli siyaset adamları birer birer aramızdan ayrılıyor. üç Kasım iki bin yirmi iki günü de Süleyman Genç'i yitirmenin acısı yüreklerimize çöktü. bin dokuz yüz kırk dört yılında Rize İkizdere'de doğan Süleyman, sözcüğün tam anlamıyla gariban bir Anadolu çocuğuydu. İlk ve ortaokuldan sonra Erzincan Askeri Lisesi'ne gitti. bin dokuz yüz altmış birde Albay Talat Aydemir'in başlattığı başarısız darbe girişimi bastırılınca Kara Harp Okulu bir süreliğine kapatıldı. Açıkta kalan öğrencileri sokakta bırakmayan İsmet Paşa onları çeşitli üniversite ve yüksek okullara dağıttı. Süleyman Genç de İzmir İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne girenler arasındaydı. Süleyman'ın sosyal mücadele dönemi öğrenciliğinde başlamıştı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Gençlik Hareketlerinin merkezi sayılan Türkiye Milli Talebe Federasyonu Ege temsilcisi oldu. Onu C H P İzmir İl Gençlik Kolu Başkanlığı izledi. Buradaki üstün başarısı Ankara'nın dikkatini çekmişti. Parti içindeki ortanın solu mücadelesinden başarıyla çıkan ve bin dokuz yüz altmış altı yılında genel sekreter seçilen Bülent Ecevit'in genç ve inançlı kadrolara gereksinimi vardı. Süleyman Genç ekibiyle birlikte bin dokuz yüz yetmiş Mart'ında C H P Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'na getirildi. Ülke bunalım içindeydi. Sağ sol kavgası yoğunlaşmıştı. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir günü Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç'la kuvvet komutanları bir muhtıra vererek dayattıkları koşullar gerçekleşmezse yönetime el koyacaklarını ilan ettiler. İstifa eden Başbakan Demirel'in yerine Nihat Erim'i getirdiler. C H P deyim yerindeyse karpuz gibi ikiye bölünmüştü. Darbeye karşı çıkan Ecevit, Genel Başkan İnönü'yle ters düştüğünü söyleyerek genel sekreterlikten ayrılmıştı. Demokrasiyi ve ortanın solu hareketini savunanlar bir yanda, askeri rejimin himayesinde politika yapmayı yeğleyenler diğer yandaydı. Artık Ankara ve İstanbul'da sıkı yönetim vardı. C H P'nin ilçe ve il kongreleri başlamıştı. Bunların sonuçları partinin yazgısını belirleyecekti. Süleyman Genç'in yönetimindeki Gençlik Kolları Genel Merkezi yurdun dört bir yanına dağıldı. İnönü, Ecevit'in kadrosundan oluşan parti meclisini değiştirmek için kurultayı topladı. beş yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikideki beşinci Olağanüstü Kurultay İnönü'nün yenilgisiyle sonuçlandı ve Paşa sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki günü genel başkanlıktan çekildi.
Bu sonuçta Süleyman Genç ve ekibinin büyük payı olduğunu söylemek abartı sayılmamalıdır. on dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki günü toplanan C H P kurultayı Bülent Ecevit'i genel başkan seçti. İnönü beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki günü C H P üyeliğinden de ayrıldı. elli dokuz milletvekili ve senatör de partiden istifa etmişlerdi. Babıali basınında köşe yazarları C H P'nin bittiğini yazıyorlardı. Oysa durum farklıydı. C H P içinde darbecilere karşı duran, sıkı yönetimle boğuşan ve örgütten gelen genç ve donanımlı bir kadro iktidara hazırlanıyordu. C H P seçimlere bu kadrolarla girmiş ve yüz seksen beş milletvekilliği kazanarak birinci parti olmuştu. Adalet Partisi yüz kırk dokuz, Demokratik Parti kırk beş, Milli Selamet Partisi kırk sekiz milletvekili çıkarmışlardı. C H P o güne kadar kamuoyunun pek tanımadığı isimlerle meclise girmişti. Ön seçimlerden başarıyla çıkan Süleyman Genç yaşını büyüterek İzmir milletvekili seçilmişti. Ben otuz iki yaşında, Yüksel Çakmur otuz bir, Mahmut Türkmenoğlu kırk, Deniz Baykal otuz altı, Önder Sav otuz yedi, Alev Coşkun otuz yedi, Ali Topuz kırk bir yaşında milletvekili olmuştuk. Ecevit'in başbakanlığında C H P M S P hükümeti kurulmuştu. Plan Bütçe Komisyonu üyesi Süleyman Genç'le Erzincan Senatörü Niyazi Ünsal kontrgerillanın üzerine gidiyor, bu örgütün açığa çıkmasını istiyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte toplanacak program ve tüzük kurultayı öncesinde partide önemli ideolojik tartışmalar oluyordu. Süleyman'ın da sözcülüğünü yaptığı bir grup, sosyal demokrasinin emeğe ve sermayeye dönük iki yüzünün bulunduğu, bu nedenle partinin emeğe dönük bir yapıya dönüşmesini istiyordu. İçinde benim de bulunduğum bu kadro, program ve tüzükte sosyal demokrasi yerine demokratik sol tanımının yapılmasını istiyordu. Bu tartışmalar parti meclisinde yapıldı ve oylandı. Çoğunluk demokratik soldan yanaydı. Artık C H P'de bir sol kanat oluşmuştu. Daha çok genç milletvekillerinin başını çektiği bu hareket partide ve ülkede yankılanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan C H P yirmi ikinci kurultayında Ecevit'in listesine karşı sol kanat kırmızı liste çıkararak partideki iddiasını kanıtlıyordu. C H P beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde yüzde kırk iki oy almasına karşın seçim sisteminin azizliğine uğramış ve iktidar olamamıştı. Yeni gelen milletvekilleriyle birlikte sol kanat daha da güçlenmişti. Süleyman Genç, Ecevit Bağımsızlar Hükümeti sırasında yine kontrgerillanın üstüne gidiyordu. altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü evi bombalanmış, gerekli yerlerden yanıtını almıştı.
Bugüne dek failinin bulunmaması ise Genç'in savlarını kanıtlıyordu. Türkiye'de iç ve dış istihbarat örgütleri darbe koşullarını hazırlıyordu. Tehlikeyi gören milletvekili ve senatörler dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen günü demokrasi tarihimize geçen faşizme karşı otuz bir imzalı sol kanat bildirisini yayımladılar. Üç gün sonra yapılan on iki Eylül darbesinin ilk işi bu imza sahiplerini gözaltına almak olmuştu. on iki Eylül'den sonra partileşme aşamasında aktif rol alan Süleyman Genç, Cunta'nın Zincirbozan'a gönderdiği kafile içinde yer aldı. Demokratik yaşama geçildiğinde Süleyman sağlık sorunlarıyla boğuşuyor, saygıdeğer eşi Şükran Hülagü Genç'in titiz ilgisiyle yaşamını sürdürüyordu. Kendini yetiştiren ve ülke sorunlarına çözüm arayan gerçek bir halk adamıydı. Türkiye'nin yapısal analizi, on iki Mart'a nasıl gelindi, Bıçağın Sırtındaki Türkiye ve Kuşatılan Devlet Türkiye adlı kitapların yazarıydı. Ölmeden bir gün önce yattığı hastanede kendisiyle konuşan arkadaşı Alev Coşkun'a yazdığı son kitabın basılmasını vasiyet etmişti. Parti içi demokrasiyle demokratik sol savlarını ömrü boyunca savunan ve yaşama geçirmeye çalışan Süleyman Genç'le birlikte bir dönemin kapandığını söyleyebiliriz. Üzücü olan onun kişiliğinde bugün pek göremediğimiz demokrasi anlayış ve davranışlarını arıyor olmamızdır. Ne diyelim, toprağı bol olsun. beş Kasım Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Kemal Anadol, Süleyman Genç'in ardından.